Merhaba, bugün TOBB ETÜ Tanıtım Günleri mezun canlı yayınları için bir araya geldik. Ben Türk Dili ve Edebiyatı ve Psikoloji dördüncü sınıf öğrencisi Ayşenur Habipoğlu. Bugünkü konuğumuz e, Türk Dili ve Edebiyatı lisans iki bin yirmi ve Yüksek Lisans iki bin yirmi üç mezunumuz Yaren Ezgi Şen. E, hoş geldiniz Yaren Hanım. Bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Hoş geldiniz Yaren Hanım. Bize kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz? Hattan düştünüz diye sanırım.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Yaren Ezgi Şen. Türk Dili ve Edebiyatı'na iki bin on beş yılında girdim. Bir sene hazırlık okudum ve iki bin yirmide de bölüm ikincisi olarak mezun oldum. Sonrasında, e, yine okulumuzda yine Türk Edebiyatı alanında yüksek lisansa devam ettim. Bu sırada da bölüm asistanlığı yürüttüm ve iki bin yirmi üç yılında da yüksek lisanstan mezun oldum. E, şu anda e-ticaret altyapısı sunan bir yazılım şirketi olan İKAS'ta gelir operasyon uzmanı olarak çalışıyorum.
Peki neden TOBB ETÜ diye soralım.
E, aslında okula, e, girdikten sonra birçok fırsatı yakalama şansı beni o zamanlar çok cezbetmişti. E, öncelikle benim bölümümde hem devlette hem de özelde genellikle çok yüksek kontenjanlarda öğrenci alınıyor. Ama benim girdiğim sene, e, on beş kişi alınmıştı ve çoğu da bursluydu. Bu benim için aslında tercih etmemin ilk sebebi oldu diyebilirim. E, çünkü bizim aslında bu avantajı okurken değil de okuduktan sonra daha iyi net görebildim. O zamanlar çünkü, e, bizim eğitimimizde araştırma ve inceleme en temel şey olduğu için ve eleştirme becerisi, bu kapsamda hocalarla kurdurmuş olduğumuz o birebir iletişimin güçlü olması çok büyük bir avantaj oldu. Çünkü ne kadar fazla kişi olursak, e, bu iletişim o kadar zayıflayacaktı. E, bu yüzden hem ders içinde hem de ders dışındaki hocalarla bu fikir alışverişimiz hem kendi dilimi oturtmamı sağladı hem de, e, sonrasında tabii ki, e, diğer arkadaşlarımla o fikir paylaşımı noktasında da oldukça avantajlı oldu. E, diğer bir etken de tabii ki ortak eğitimdi. Hani o kısımda, e, Türkiye'de maalesef henüz sosyal bilimler çok fazla hak ettiği değeri görmediği için bir gelecek kaygısı ve iş endişesi vardı. Tabii çok bilinçli değildik hani o zaman ilk girerken ne yapacağımız konusunda ama, e, okurken toplam bir sene boyunca o farklı yerlerde, farklı kurumlarda edindiğimiz tecrübeler iş hayatında da çok büyük bir şekilde aslında avantajını sağlamış oldu.
İş hayatından bahsetmişken aslında tam da bu noktada üniversitede aldığınız eğitimin iş hayatındaki katkılarını nasıl görüyorsunuz?
Aslında bu konuda, eee, bir tık daha detaylı bahsetmek isterim çünkü benim bölümüm gereği diğer bölümlerde de eminim böyledir ama biraz daha o felsefi yaklaşmak çok önemli oluyor. O yüzden, eee, eğitimdeki sadece, hani, o eğitimdeki kısım sadece akademik ders değil aslında. Arka planda o hocalarla kurmuş olduğumuz iletişim ve onların bakış açısını kazanmak benim adıma bütün iş hayatımda ve kişisel hayatım için de çok etkiliydi. Eee, özellikle Necmettin Turinay hocamızın, eee, fikirleri sistematik bir şekilde ilerletme noktasındaki, eee, deneyimleri benim artık, hani, hayatımın tüm alanına yansımış durumda. Özellikle son çalıştığım şirkette, yani mevcut şirketimde de, eee, sorunları çözmek, tespit etmek ve olaya daha bütüncül bir şekilde yaklaşmak büyük, çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda tabii ki işte, eee, orada makale yazımları, mail diline, dili o şekilde iletişime geçmek, akıcı konuşmak vesaire. Tabii ki bunların hepsi zaten aldığım eğitim sonucu aslında, eee, bana katkısını gördüğüm avantajlar. Eee, bir de tabii ki, eee, bizim bölümümüzde birazdan bahsederim zaten ama hani yabancılara Türkçe öğretim kısmında çok büyük tecrübeler edindiğim için orada bir eğitimci kimliğiyle de, eee, deneyim kazanmıştım. Onu da yine iş hayatında gerek, eee, sunum yapmak, gerek eğitim vermek konusunda oldukça büyük katkılarını da görmüş oldum. Yani daha böyle bütüncül yaklaşmak, analiz etmek, sorunları tespit etmek vesaire bunlar aslında hani o ders haricinde ya da ders içerisinde aldığımız şeyler kapsamında oldukça faydalı oldu.
E, TOBB ETÜ'de bölüm seçerken belli kriterleriniz var mıydı? E, biraz bölüm özelinde konuşursak.
Tabii ki, eee, aslında dediğim gibi o kontenjan kısmı benim ilk tercih etmemin sebeplerinden birisiydi. Eee, ne kadar az insan olursa o kadar güzel olacağını öngörmüştük tabii ki. Nitekim öyle de oldu. Eee, onun haricinde aslında ben yüzde yetmiş beş burslu girmiştim ve o zaman hani girerken, eee, sonrasındaki fırsatlar kapsamında şu söylenmişti, işte belirli bir ortalama yapılırsa tam bursa geçilme gibi vesaire ya da işte Erasmus imkanları, bunların hepsi çok cezbediciydi. Hani ben de o bursu kazanmış olduğum bir yıl sonunda bu çok büyük bir motivasyondu. Hani hem okula adapte olma konusunda hem de tabii ki bölüme devam etme, başarımı teşvik etme noktasında, e, bu sonradan kazanılan burs imkanı yine benim, e, tercih etmemin başlıca sebeplerinden birisiydi. Diğeri tabii ki daha hani bölüm haricinde, e, kampüsün merkezi bir yerde olması, e, ücretsiz servis olması ya da işte hazırlık, e, zorunlu olmamasına rağmen okuma imkanı sunması okulun. Bence bunlar çok güzeldi. Hani ben de o bir yıllık, e, dönemde hazırlık eğitimimi aldım. Çok da büyük avantajlarını gördüm. E, o yüzden bölümü seçerken de okulu seçerken de bunlar etkili oldu.
Biraz ortak eğitimden de bahsettik aslında neden TOBB ETÜ'yü seçtiğimiz sorusunda. Şimdi bunun detaylarına inmek istiyorum.
Hı hı.
Hangi, nerelerde ortak eğitim yaptınız, nasıl deneyimleriniz oldu, bunları bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ben ilk stajımı İstanbul'da gitmiştim. Normalde Ankara'da yaşıyorum ve hani o deneyim benim için çok eşsizdi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin TÖMER, yani Türkçe Öğretim Merkezi'nde görev aldım. Ee, zaten bu kurumun yapısı gereği farklı kültürlerdeki insanlar, farklı ülkelerden öğrenciler geliyor ve hem Türk kültürünü öğrenmeye çalışıyorlar hem de dilimizi öğreniyorlar. Şimdi bu kapsamda İstanbul gibi kozmopolit bir şehirde bunu deneyimlemek benim için çok çok güzeldi. Ee, ben de onlardan çok fazla şey öğrendim ve tabii ki o dediğim gibi işte aslında çok iyi bildiğin ana dilini hiç bilmeyen birisine nasıl öğretebilirsin? Çok büyük bir sabır, çok büyük bir stratejik, e, düşünme yapısı gerektiriyordu. Bu çok güzel bir deneyimdi benim için. Şehir dışında olması da yine aynı zamanda hani o yaşta ailemin yanından gidip bir şeyleri denemek adına da çok teşvik edici. Onun dışında ikinci, e, ortak eğitimimi uzun kütüphanesinde yaptım. Sizde biraz daha manevi bir anlamı da var. Çünkü hani hem hobim hem mesleğim olan her, ya kitapların içinde üç ay geçirdim. <laughs> Çok çok güzeldi ve tabii mesela hani burada öğrenci, e, açısından baktığımızda o zamanlar için ücretli olması da çok çok büyük bir destekti. Hani o dönemde farklı farklı alanlardan birçok okuma imkanı buldum. E, ve okulun içinde olması da yine hani ortak eğitim zamanı çünkü ister istemez derslerden biraz uzaklaşıyor insan ama hani okulda olduğumuz için böyle gidip seçmeli derslere bile katılmıştım hocalardan izin alıp. Çok güzel bir deneyimdi o da. Son ortak eğitimimi de yine TÖMER'de, bu sefer Gazi Üniversitesi'nde yürüttüm. E, buradaki bir tık daha aktif bir süreçti benim için. E, direkt olarak derslere girdiğimiz öğrencilere hani direkt bizim, e, hazırladığımız dokümanlarla iletişime geçtiğimiz bir kısımdı. Oldukça güzeldi o da, çok verimliydi ki, e, hani sonrasında da orada devam eden birçok arkadaşımız oldu zaten. Bir de benim, e, hani ortak eğitim olarak yapmadığım ama değinmek istediğim bir, e, kısım var. Aslında biz üniversiteye girerken henüz dijital içerik üretmek ya da bizim o dijital, e, kısımdaki görevimiz çok net değildi iki bin on beş yılında. Ama okul o zaman, e, hani çok önde gelen bir dijital içerik üreticisi olan, e, bir şirketle ortak eğitim anlaşması yapmıştı. Dediğim gibi ben o an deneyimleyememiştim ama sonrasında orada staj yapan arkadaşlarım vesilesiyle orada da hani çok uzun süre çalışma imkanı buldum. O yüzden okulun geleneksel bir şekilde sunmuş olduğu bu ortak eğitimlerin yanı sıra gündemi takip ediyor olması, e, o ka-, o kapsamda ileri görüşlü aslında davranmış olması bence çok önemliydi. Dediğim gibi o an belki çok fark edememiştik ama sonrasında hem birçoğumuza iş kapısı oldu, e, hem de aynı zamanda bilgi birikimimizi dediğim gibi geleneksel yazın dışında nerelerde icra edebileceğimizi de, e, bu şekilde göstermiş oldu.
Kesinlikle katılıyorum. Üstüne bir de Türk Dili ve Edebiyatı gibi aslında başka okulların staj imkanları sunmadığı bir noktada bizim okulumuz gerçekten öne çıkıyor. Biraz da sosyal hayattan bahsedelim.
Evet.
TOBB ETÜ'de en çok ne yapmayı özlediniz?
Ben kesinlikle orta bahçede oturmayı çok özledim. Çünkü ders bittikten sonra da sürekli okulda, eee, duruyordum. Hani, eee, hem farklı bölümdeki arkadaşlarımla görüşmek için hem de bilmiyorum okul bir yerden sonra gerçekten hafta sonu da gittiğimiz için genellikle artık böyle, hani, evden daha çok vakit geçirdiğimiz bir yuva gibi olmuştu. Eee, bir de ben okulda bir yerlere sürekli koşturmayı çok özledim. Yani bir dersten çıkıp diğerine gitmek ya da, işte, bir işini halletmek için zaten, hani, çok büyük bir kampüs olmadığı için çok kolay bir şekilde her yere ulaşabiliyorduk ve o koşturmaca bana çok iyi geliyordu. O yüzden, eee, o sosyal ortam kısmını çok özledim.
Üniversitedeki öğrenci topluluklarından da bahsedelim. Ee, özellikle e, edebiyata dair sanat topluluklarında da yer aldığınızı biliyorum.
Hı hı.
Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Eee, bölümümüzün aslında öncülüğünü yürüttüğü Dil Kültür Topluluğu'nda hem üye olarak hem de bölüm, eee, şey, eee, topluluk başkanı olarak aslında görev almıştım uzun zaman. Oranın be yeri bende ayrı, ona bir tık birazdan değinmek istiyorum. Ondan öncesinde ilk aslında okula girdiğimde hazırlık sürecinde dâhil olduğum topluluk tiyatro topluluğuydu. Eee, orada hem çok farklı bölümden insanlar vardı hem de çok güzel bir iş ortaya çıkartmıştık. Daha bölüme geçmeden bile aslında o, eee, dil kısmında, hani, yazılı bir metni sahneye nasıl uyarlayacağımız noktasında bana çok büyük bir yol göstermişti. Orada edindiğim bilgiler belki de, hani, kişiliğimi oluşturmaya çalışırken en çok böyle katkı sağlayan şeyler oldu. Eee, onun dışında tarih felsefe topluluğuyla zaten, eee, dil kültür topluluğu aslında ortak amaca hizmet ettiği için sürekli böyle o tarafta çok evet, aktiftim.
Kardeş topluluklar. <chuckles>
Müzik topluluğuyla çok, eee, güzel etkinlikler yaptık, şiir dinletileri vesaire. Hani, bunlar çok uzun hazırlık zamanı isteyen şeyler ve ortaya çıkan, eee, ürünlerde herkesin çok büyük emeği oluyordu. O yüzden böyle hep gülerek, eee, güzel şekilde hatırlıyorum. Onun dışında da ben bir tık böyle aktif olmayı seviyorum. O yüzden gastronomi topluluğu, eee, farklı farklı birçok sosyal sorumluluk projeleri yürüten topluluklarla da birlikte, işte, huzurevleri olsun, lösemili çocuklar vesaire çok fazla aslında, hani, akademi dışında da, eee, bir şekilde var olmaya çalıştım. Ama tabii ki dil kültür topluluğunun yeri ayrı. Hani, bu noktada, eee, daha mezun olmadan öğrenciyken hocanın sana güvenip bir dergiyi emanet etmesi kadar aslında güzel bir şey bilmiyorum, çok azdır. Eee, hani, orada redakteleri ya yapıyor olmamız, basın sürecine gidip yayınevleriyle anlaşmamız, tasarımlara dâhil olmamız vesaire Bunlar çok güzel, kıymetli şeylerdi. Eee, umarım, hani, eee, devam eden arkadaşlar da yine bunları yaşatmaya devam eder.
Umuyoruz ki e, yıllar sonra bile hala Dil Kültür Topluluğu'nun dergilerini okumaya devam ederiz biz de. E, biraz da TOBB ETÜ'nün açık kapı iletişimin çok yüksek olduğu bir üniversite olduğu çok e, ortada ve bu Türk Dili ve Edebiyatı bölümü için çok büyük önem taşıyor.
Evet. Hı hı.
Sizde iz bırakan hocalar var mıydı? E, daha önce de ilk sorularda biraz da bahsetmiştiniz aslında ama bunu biraz daha ayrıntılı e, detaylarına inebiliriz e, diye düşünüyorum. Akademisyenlerle bağlantılarınız nasıldı?
Hı hı.
Yani bu noktada tabii ki ilk <laughs> ismini anmam gereken hocam hem tez danışmanlığımı da yürüten yüksek lisansta Necmettin Turinay'dır. Ee, sadece akademi ve ders olarak değil, onun haricinde dediğim gibi o düşünce yapısını oluşturmada çok çok büyük bir e, hocamdır benim, yol göstericimdir. E, o yüzden ona da teşekkürlerimi iletiyorum. Hani e, çok biz takip etmeyi bıraktığımız zamanlarda bile o bizi takip etmeyi bırakmadı. Bu çok güzel bir şey. E, çünkü hani artık o seni kaleminle tanıyor, dilinle tanıyor ve nasıl aslında inşa edeceğini çok iyi biliyor ve yol gösteriyor. Nasıl ki bir doktor e, önde yatan bedeni her şeyiyle ameliyat ederken aslında hani sadece bir organa odaklanmaz, diğer bütün organ ve dokuları da inceler. Bizim aslında yapmış olduğumuz işte şiir, hikaye ve roman tahlillerinde de budur. E, bir kelimenin arka planında bir koca bir dünya yatar vesaire. O açıdan parçadan bütüne gitmek, bütüne bakarken o parçadaki güzellikleri vesaire görmek, hani bunlar sadece bir e, yazın tahliliyle değil, bütün hayata karşı edindiğimiz bakış açısıyla alakalı. O yüzden tabii ki Necmettin Turinay'ın bende çok büyük bir etkisi var. E, onun haricinde de tabii ki bölüm başkanımız Tuğba Hoca'nın klasik edebiyat dersleri özellikle çok etkilendiğim e, derslerde. Çünkü ben yine Türk Edebiyatı alanında zaten ilerleyeceğime en baştan karar vermiştim ama yine de e, o hani Osmanlı dönemi, o klasik edebiyat dönemindeki dilin oluşumu ve arka planda koca bir dünyanın olduğunu keşfettikçe, o terimleri öğrendikçe aslında insanda inanılmaz bir e, araştırma isteği geliyor. Ve tabii yine de dediğim gibi bu araştırma dilimiz ve makale yazım, hani akademik dili oturtma noktasında da çok büyük katkıları olmuştur. Bir de tabii ki Saadet hocamızı anmadan geçmek istemiyorum. Çünkü ben okula ilk başlarken o daha hani akademik kariyerini yeni yeni inşa ediyordu ve inanılmaz bir motivasyondu benim için. Çünkü okuldan çıkan bir öğrencinin aslında nerelere gelebileceğini okurken görmüş oluyorduk. Sonrasında da ben yüksek lisans döneminde e, dersim olmamasına rağmen Saadet Hoca bize hep okumalar verirdi. Farklı farklı alanlarla, sürekli böyle tartışmalarla vesaire. E, yüksek lisans bende hani çok büyük bir e, gelişim dönemi ki o sırada da yine siyaset bilimi dersinden hani ismini anmak Övünç Ongur hocamız da çok e, büyük kapılar açmıştır bana. Ben de gerçekten yeri ayrıdır.
Peki bir aday öğrenci için sizce TOBB ETÜ'nün en büyük farkı nedir?
Kesinlikle hocalarla olan iletişim. <laughs> Bu kadar anlattıktan sonra aslında beni en çok etkileyen şeyin bu olduğunu fark ettim. Bence her bölümde böyle. Tabii ki hani kontenjanlar, sayılar vesaire bölüme göre değişiyor ama gördüğüm kadarıyla hani hiçbir hocanın kapısını çalıp hocam girebilir miyim dediğimizde böyle yok dediğin, hani dediklerini hatırlamıyorum. Tabii ki müsait değillerse bile bir şekilde sonra vakit yaratılıyordu. O yüzden bence TOBB'un en çok öne çıkan kısmı bu. Hani bu hem okurken büyük bir avantaj hem de tabii ki sonrası için de. Sonuçta iş dünyasına gireceğiz ve hocalarımızın çoğu zaten e, kendileri akademinin dışında da iş hayatında var olan insanlar olduğu için çok büyük kapılar açabiliyorlar. Yeni bir bakış açısı kazandırabiliyorlar.
E, o açıdan bence TOBB'un en büyük avantajı hem, e, daha, e, az kişiyle birlikte hem bölüm açısından konuşuyorum hem de diğer bölümlerde de hocalarla kurulan o ilişki. E, onun haricinde şehir dışından gelen öğrenciler olarak belki değerlendirdiğimizde Ankara bence güzel bir şehir öğrenci için. Hem her şeyin çok kolay bulunduğu hem de, e, bilim ve kültür açısından inanılmaz gelişme gösterilebilecek bir şehir. O yüzden de eğer ki hani böyle bölüme karar verip üniversite ya da şehre karar veremiyorlarsa bunu hak eden bir şey, şehir.
Peki o zaman son soru olarak şunu sormak istiyorum. Aday öğrencilere bu süreçte ne tavsiye edersiniz?
Ee, buradaki tavsiyem nacizane aslında okuldan bağımsız genel üniversite hayatıyla alakalı olacak. Çünkü hani bir insan gelişmek istiyorsa nerede olduğu fark etmeksizin kendini ilerletir. Orada hemfikiriz ama, e, bu kısımda hani TOBB için söylemem gerekirse kesinlikle disiplinli çalışmak, e, buraya giren herkesin bence en büyük kazanımı olacaktır. Ben hani kendi özelimde söyleyeyim, hiç çok çok çalışmadım. Ama düzenli ve disiplinli, sistematik çalıştığım için buna ihtiyacım kalmadı. TOBB da aslında hani üç dönem yapısı gereğiyle bunu zaten ister istemez o insanın kişiliğine, e, adapte ediyor ve bence bu hem, e, genel hayattaki motivasyonları değerlendirme açısından hem de iş hayatında çok büyük bir avantaj. E, çünkü hani pes etme imkanı olmaması aslında bir insana çok güzel. O yüzden bu teşvik, e, disiplinli çalışmayı kazanmalarını istiyorlarsa kesinlikle burayı tercih edebilirler ama, e, zorluklara da hazırlıklı olmalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz kıymetli cevaplar için. Çok keyifli bir sohbetti. E, TOBB ETÜ tanıtım günlerimiz devam ediyor. Aday öğrencilerimizi yerleşkemize bekliyoruz.